Tahir abi nasılsın?
İyiyim Gaffur'um, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Tahir abi. Ne yapsak bu saça Tahir abi? He?
Vallahi bu saç her yere yatar Gaffur'um.
Yatar değil mi? Geriye mi yatırsak artık? Sıkıldım ya.
Vallahi nasıl istiyorsan her yere yatırırız. Nereden çıktı şimdi bu?
Fotoğraf çektireceğim. Vallahi fotoğraf çektireceğim.
Nereden çıktı dedim, sordum ya.
Kozan Belediye Başkanlığı'na adaylığımı koyuyorum. Tabii afişlerde...
Vallahi.
Yok canım ya, fotoğraf çektireceğim. Yıllardır fotoğraf çektirmiyorum. Tabii evde duvarlara bir baktım. Bir tek benim fotoğrafım yok şöyle güzel. Yani şu sıfatı bir çerçeveye koyalım. Üzüm kızıma da anı olsun. Değil mi abi?
İyi diyorsun, iyi. Hadi geç otur bakalım.
Vallahi bugün çektireyim diyorum abi.
Al oğlum.
Böyle bir anıdır yani bir yerde. Oh Allah! Ne yapacaksın şimdi? Beyazlar da çok arttı.
Gaffur.
Ulan ya abi sen bak benim cebimi kurcalıyor ha.
Gaffur, meş köşesi okuyorsun.
Allah Allah. Ya şimdi Tahir.
Ya madem evlenmeye niyetin vardı, söyleseydin damat tıraşını da yapardık. Düğün ne zaman?
Ya bir dur hele, ne düğünü ya. Daha bir gelini bir bulak da düğün sonra.
Ha, sen ciddisin yani.
Ciddiyim tabii Tahir abi, çok ciddiyim. Ciddi olmayıp ne yapacağım? Hı? Ya elbette Allah yukarıda. Bir saniye aramıyorum. Nerede bulacaksın saniyeyi?
Doğru.
Zaten benim öyle bir arayışım da yok. Allah yukarıda. Fakat yalnızlık da Allah'a mahsus.
Doğru söylüyorsun Gaffur.
Bir nefes, bir ses arıyorsun evde. Arıyorsun. Bir de kız çocuğum var benim. Üzüm biliyorsun Tahir abi.
Evet, evet.
Yani istediğin kadar ona bir ana olmaya çalış ama mümkünatı yok.
Hayırlısı olur inşallah.
İnşallah Tahir abi, inşallah. İnşallah. E sen?
Ya
3 yıl oldu senin hanım vefat edeli, yanlış mıyım? 3 yıl oldu.
doğru söylüyorsun Gaffur.
Ne yapıyorsun?
3 yıl, evet.
Tamam şimdi elin ayağın tutuyor ama yarın öbür gün ne olacak? He?
Ya beni kim ne yapacak? Çocuklar var, torunlar var. He? Kim ne yapsın beni?
Tahir abicim benden geçti yok.
Allah Allah.
Tabii ya ikinci bahar diye bir şey var, bilmiyor musun sen?
İkinci bahar.
Ya olmaz olur mu? İkinci baharını yaşayan senin yaşında tonlarca insan var. Ya neler neler okuyorum ben bu gazetede biliyor musun? Çay içerken okuyorum. Bak Murat da bulayım sana. Dedim ki ya ne kadar acaba Tahir abiyi tanıyor da dedim, açılamıyor da buraya mı yazdı? O kadar seni tanıyor sanki.
Allah Allah.
Yahu neler neler var. Bak hatta dur ben sana onu bulayım. Bak abi burada. Diyor ki 50 yaşlarında boylu poslu.
Heh.
Sen abi ekmek kapısı olan, aha tezgahın burada pırıl pırıl.
Doğru söylüyorsun.
Kısmet arıyorum diyor. Seni tarif etmiş resmen.
Allah Allah. Ne diyorsun ya?
Vallahi öyle ya.
Olur mu diyorsun?
Tabii. Ya şu haline bak. Şu cildine bak. Vallahi Tahir abi.
Olur mu diyorsun ya?
Abi olmaz mı ya? Neler var? Ya yakışıklı adamsın. Ya senin gibi aynen senin boyunda posunda ne kadar çok kadın var. İlanları görsen inanamazsın.
Şuna bir daha baksak.
Bakarız bakarız. Sen benim şu saçı bir güzel yap.
Ha. Olur hemen hemen.
Beraber çay içerken bakarız. Tahir abi hiç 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 bak şimdi ilk önce işimize bakalım.
Elmaya.
Sen benim saçları güzelce bir yıka. Bir yantin var mı?
Tamam. Var tabii.
Sonra güzelce bir yantinle arkaya doğru yatıralım. Sonra en son bıyıklara bakarız.
Tamam. Önce biraz tarayayım, düzelteyim. Ondan sonra da makasa geçeriz.
Enselere bak abi. Tamam abi.
Evet.
Uzamış değil mi enseler?
Aslında hiç kesmeye de gerek yok. Saçlar konuşuyor. Ya Gaffur şu gazeteye bir daha bakalım ya. Beş köşesine ne olursun.
Ya Tahir abi şu arka enseyi bir al ondan sonra bakacağız gazeteye ya.
Gaffur. Aklıma soktun, elim ayağım tutmuyor. Yani titriyor artık şimdi. Bir yerini keseriz.
Ya sen ne zampara adamsın.
Gaffur'um.
Tamam tamam hadi şu enseyi menseyi.
Of.
Sen de bana bir çay söyle sığır.
Hadi Yusuf.
Enseler çok uzamış ha.
Evet.
Tahir abi, bıyığın biri uzun mu olmuş bilmiyorum ki.
Ya yok da ya bu yaşta olacak iş mi bu ya?
Ne varmış yaşımızda? Ne varmış Allah aşkına ya? Gencecik adamsın. Ne?
Ya Gaffur'um ikinci defa evleneceğiz tabii olursa da. Ya çok heyecanlandım ya.
Ya bir dur hele ilk önce bir fotoğrafı çektirelim. Adım adım gideceğiz.
Tabii.
E kravat takmamışsın sen.
Ya unutmuşum vallahi heyecandan Gaffur'um.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kaldır kafayı bir Tahir abi. Kapattı bu seni. Çok karma karışık oldu. Oldu.
Oldu.
Oldu tabii Tahir abi ya. Ya Allah aşkına heyecanını kaybetme. Gencecik adamsın sen ya. Getir bakayım. Bir bak bana.
Baktım.
Sert bak.
İyi ki varsın Gaffur vallahi yoksa düşer bayılırdım yani. Sağ olasın.
Bakayım kaldır kafayı.
Vay.
Tamam bu kadar. Yani yaşım başım diyorsun ya. Gencecik adamsın. Şu cilde bak pırıl pırıl cildin var senin ya. Senin şu sıfatını görüp de tav olmayacak kadın yok ya. Şu kaşlara bak. Şunları birazcık kes. Neyse tamam. Tahir abi.
Efendim.
Şimdi fotoğraf çekiyoruz. Bak aynaya. Sert ama çok da sert değil. Heh. Gülme ya. Böyle.
Biraz gülümse. <laughs> Dişleri görelim. <laughs>
Evet, hazır mıyız?
Hazırız kardeş.
Tamamdır. O zaman hazırsak sizi şöyle alalım.
İlk önce ben çektireceğim. Beni iyice izle, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi.
Hadi kolay gelsin.
Şöyle alalım sizi. Bir saniye. Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Buraya bakıyoruz. 3,
Omuzlar dik.
2, 1. Tamamdır. Şimdi yan dönelim lütfen. Evet, bana bakalım. Kameraya.
Şöyle alayım bir dakika kardeş.
Evet, kıpırdamıyoruz. Gülümseyelim. Hazır.
Hı hı.
Tamamdır. Şimdi bana doğru dönelim, elimizi bağlayalım. Evet. Ama yüzümüz gülsün. Biraz daha. Hazır. Tamamdır. Güzel oldu.
Tamam kardeş.
Tahir Ustam, seni çekelim mi?
Evet. Yani çekelim.
Ya gel.
Hadi gel.
Allah Allah.
Heyecan.
Yakışıklı adamsın.
Evet Tahir Ustam. Heyecanımız gitsin biraz.
Tamam tamam.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Tahir abi böyle biraz sert ama çok sert değil. Tatlı sert bak.
Evet, çok güzel. 3, 2, 1. Tamamdır. Bir de elleri bağlayalım şöyle.
İnşallah başımız da bağlanır.
Tahir Ustam, güzel bir gülüş istiyorum senden.
Ha şu dişleri bir görek ya.
Hadi bakalım.
Hadi.
Tamamdır.
Beraber çekilek. Hadi hadi gel.
Vallahi güzel olur.
Bence güzel olur.
Tabii tabii. Bozma, heyecan yok.
Ter bastı.
Yok yok, gel şöyle dön. Ha.
Evet. Hazır mısınız? Tamam, çok iyi. 3, 2, 1. Tamamdır. Bir de şu birbirimize bakalım mı? Evet, bu çok iyi olacak. Gülümsüyoruz. Çok güzel, çok güzel.
Gaffur vay.
3, 2, 1. Tamamdır. Bir de eller cepte olsun mu?
Hadi.
Şu havalı bir poz olsun ama bu. Evet, çok iyi. Biraz daha yaklaşalım şöyle. Tamam.